Ecrin. Heh. Ecrin bana bak, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Dur, düşecek, düşecek. <laughs> Yok lan. Hadi. Hadi Ecoş.
Ecrin.
İnmeyeceksin mi? İsmet inmeyeceğim diyor. Biz gidelim o zaman.
Ecrin.
Ecrin hadi.
Ama inmen lazım Ecrin.
Hadi gel. Ayağını buraya koy. Elini biraz aşağı indir. Koy buraya. Buraya, buraya yap. Evet arkadaşlar, Ecrin orada asılı kaldı. Ecrin buraya. İsmet dur İsmet. Ecrin bırak kendini bana. Şu ayağını ver. Koy buraya. Elini aşağıya tut. Bunları tut. Bunları, bunları, bunları tut. Ha? Tut orayı. Şu ayağını ver şuraya.
Kızımız biraz nazlı.
Arkadaşlar Ecrin kaldı orada. Ecrin. Hadi Ecrin ya. Küserim bak. Seni bir daha çıkartmayacağım buraya. Bak çıkartmayacağım. Gel buraya.
Sonunda.
Sonunda kurtardık. Evet arkadaşlar. Ecrin şu an kayıyor. Dur ben seni tutacağım Ecrin. Gel. Gel. Hadi. Hadi geç. Hadi. Bu nasıl bir kaydırak ya? Hiç, hiç beğenmedim. Değil mi? Beğendin mi? Ha? Beğenmedin değil mi? Hadi tut. Tutun. Tut ikisini. Ha bırakma ha. Bırakma ha. Bırakma. Bakayım sana. Aa. Şimdi hop diye bırak. Bırak bırak. Evet arkadaşlar bak görüyorsunuz Ecrin nasıl dayanıklı çıktı.
Ecrin tekrardan asılı kaldı.
Yeter mi? Yeter mi? Hayır hayır. Ecrin şu an böyle böyle dönelim mi? Şimdi dönelim.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi kameraya konuş de ki çok güzel.
Ecrin. Kameraya bak. Nasıl? Güzel mi?
Güzel mi diyor yengem bak. Çok
Bir tur daha atalım mı? Ne çabuk yoruldun.
<laughs> Tutun tekrar. <laughs> Orayı da tut.
Ecrin'in hoşuna gitti herhalde asılı kalmak.
<laughs> Tamam değil.
Ecrin ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Ecrin? Evet. Aferin.
Ecrin her zamanki gibi bir çıkış yolu buluyor.
Gel. Gel bir de başka bir yere gidelim.
Hadi başka bir şeylere gidelim.
Oo, hareketler hareketler. Hadi gel.
Basketbolda hoca bizi zıplatıyor tabii.
Bir daha zıpla bakayım. Oradan mı öğrendin? Gel.
Ecrin sen de yapabilirsin.
Gel Ecrin. Allah düşeceksin salak. Gel. Gel. Alara nerede?
Mehmet tut, düşecek.
Tamam gel. Gel hadi. İsmet gel. Evet.
Ecrin.
Ecrin ne yapıyorsun?
Gözükmüyorsun. Ne yapıyorsun bakayım? Araba mı sürüyorsun?
Hadi beraber sürelim.
Hiç gözükmüyorsun ama.
Hmm.
Bakalım nasıl sürüyor Ecrin Hanım.
Hmm.
Şöyle. Ecrin. Nasıl gidiyor araba sürmek?
Güzel mi?
Güzel mi? E hadi daha hızlı sür o zaman. Daha hızlı sür hadi. Daha hızlı.